Efendim yine sorularımıza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Erkeğin eşine sormadan çocuk istememe hakkı var mıdır? Aslında çocuk konusunda sevgili hanımefendiler, şimdi bakınız mesela bazen bir hadise oluyor, bir sıkıntı oluyor, bir ailenin içine gidiyorsunuz, boy boy çocuklar, sekiz on tane çocuk. Yani bu konuda ne olur biraz dikkat edelim. Hocam ben çocuk yaptım, Allah baksın. Allah bakar ama Allah sana veriyor o yükü. Sen bak diyor. Onun için bakabileceğimiz, eğitebileceğimiz, kaliteli insanlara faydası olabilecek çocuk, sayıda çocuk yapmak doğru olandır. on taneyi ben doğurdum, e, sokakta büyüsünler. Ya büyüsünler de gelecekleri temiz olsun çocukların. Hem sağlık açısından hem eğitim açısından. Onun için yani Hazreti Peygamber zamanında sahabi çocuk doğmasına engel olacak yöntemler kullanıyordu. Ben yöntemi çok böyle çok açıkça nette bu saatte söylemek istemiyorum ama sahabe diyor ki biz çocuk olmasına engel olacak yöntem kullanıyorduk. Erkekler kullanıyordu o yöntemi. Korunuyordu erkekler. O kadarını söyleyeyim. Erkekler korunuyordu. Hazreti Peygamber bunu biliyor olmasına rağmen niye böyle yaptınız demiyordu. Onun için bu konuda bir ölçüyle hareket etmek dine uygundur. Efendim e, çocukları ölçülü yapmak gerekir. Birinci nokta bu. İkincisi, çocuk olmasında veya olmamasında kararı, hükmü Allah verir elbette ki. Ama kararı kim verecek? Karı koca beraber verecek. Koca istemiyorsa kadın da istemiyor olacak. Koca istiyorsa kadın da istiyor olacak. Koca diyor ki sen doğur diyor. Ya o doğuruyor. Bu kadın her her sene hamile, her sene hamile. E bu kadında bir canı var canım yani. Ama adam adamın keyfi yerinde. Sen doğur diyor. Önemli değil diyor. Eziyeti çeken kadın. Bu nedenle bu konu karşılıklı konuşulmalı ve karşılıklı rıza ile yapılmalıdır. Annenin ve babanın rızası, yani erkeğin emriyle bu iş olmaz. Erkekler, sevgili kardeşlerim, ben erkeğim istediğimi yaparım. Hayır. Eşiniz de sizin kadar hak sahibidir, hayatınızın ortağıdır. Bu nedenle beraber karar veriniz, <laughs> beraber yapınız, yükümlülüğü beraber alınız.